Sinan Oğan A K P'ye evet demiş ha. Ne dedim ben iki aydır, iki buçuk aydır? İki kişi dedim. İlk önce Muharrem İnce için konuştum. Seçimler olmadan önce Sinan Oğan için konuştum. Bunların ikisi dedim, ikisi. İkisi. Şöyle diyeyim. Ben bir insanların konuşmasından, yürümesinden, erkek olsun kadın olsun, anlarım yani sonucun nereye gideceğini varırım. Bu sonuç buraya gidecek derim, o sonuç oraya varır, gider. Bir insanın gözlerine baktığındayım, o insanın kişiliğini okurum. Başından gelmiş geçmişini de sayarım. Kadın olsun erkek olsun. Hareketlerinden belli eder, hislerinden belli eder, her şeylerini belli eder. Daha seçim ilk e, İnce'nin adaylığı aday olduğunda bir kelime konuştum o gece. Muharrem İnce dedim, bir yılı geçmeyecek parti kuracak. Ne oldu? Bir yılı geçmedi parti kurdu. Şimdi birisi de bir yılı geçmeyecek parti kuracak. Görün bak. Bu gözler neler gördü neler.